Ne oluyor? Bir sakin olun ya. Nedir sorun?
Ya Orhan bir de sorun nedir diyorsun. Oğlun olacak o herif Fatma teyzemin sepette torpil göndermiş. Hastanede yatıyor kadın. Hasta etmeyin adamı ya.
Yahu çocuktur amma büyüttünüz ya. Yapmış bir hata.
Ne büyütmesi Orhan? Dalga mı geçiyorsun sen bizle? 2 aydır dükkana müşteri gelmiyor. Geçen hafta kurban kestim. 2 tane müşteri geldi. Onlar da senin veletler yüzünden kaybolup gittiler.
Ulan Faruk, kurban kestim diyorsun. Kestiğin kurbanı dükkanda satıyorsun. Geçen hanımın ve beş çocuğunla beraber danaya girdiniz. Dana dükkanda duruyor. Kesmedim bile. Hem bu millet ne yapsın senin o bayat etlerini be?
Ne bayatı be? Her sene yenilerim ben etleri.
Ha, gözünüzü seveyim memur bey. Buyurun. Ya alın götürün bunları ya sabahtan beri.
Komiserim bizim suçumuz yok. Suçlu bunlar.
Yunus Karaca'nın evi burası mı?
Buyurun memur bey, ben annesiyim. Bir şey mi oldu oğluma? Lütfen söyleyin bana. Yunus'um bugünleri de mi görecektik? Ne oldu oğluma? Kim öldürdü?
Hanımefendi bir sakin ol. Oğlunuz sapasağlam duruyor. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Ne ölmesi ne kıyması. Asıl o millete kıyıyor.
Ne? Yunus adam mı öldürdü?
Yunus'um karıncayı bile incitmez. Bir yanlışlık olmuştur memur bey.
Karınca incitmemiş zaten. Adam öldürmüş adam.
Ya memur bey, tabancayla mı öldürdü yoksa bıçaklayarak mı?
Beyefendi yok öyle bir şey. Gelin karakolda anlarsınız durumu.